Selamun Aleyküm. Bugün arkadaşımla beraber e, yoldaş oynayacağız. O benim yoldaşım. Gördüğünüz gibi aç avucunu.
Evet. Selamlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu sana gelsin kardeşim.
Eyvallah.
Kardeşim. altmış yedi bin, altmış dört bin. Bunlar ne lan? Ohoho.
Oğlum normal vurdum lan. Kanalıma aşağıdan abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Her gece hepsini okuyorum arkadaşlar. Kalpliyorum. Sizi çok seviyorum. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız beğeni, abone, hepsi işte anladınız. Anladın ha?
Yorumlarda bir dahaki ne hangi tür A V M gerektiğini söyleyin.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar bildirim geldi. Size değil bana geldi. Hmm. Hep Deagle alıp ölmeyi çok seviyorum. Deagle'ı çok seviyorum. Puh. Adam oynuyor beyler. Ezde yazıyor. Hmm. <laughs> Çaldım. O. Arkadaşlar şimdi nasıl C S oynanıyor size onu göstereceğim. Çok iyi bir oyuncu olduğum için ben hepsini alacağım zaten. Sıkıntı yok yani.
İleri oyna sen de kanka, tamam mı? Bir tanesini vursam ben diğerini alırım. Sıkıntı yok yani. Sol üstten de gördüğünüz gibi Eren'im arkadaşım geliyor buraya doğru. Böyle azıcık geç kalmış olabilir ama. Bakın arkadaşlar, ben buranın şimdi şeyini gösteriyorum. Buraya çıkıyorsun. Buraya. Buradan. Ha, dur biraz daha ileri gidiyorsun. Ha. Buradan çömüyorsun, kesiyorsun. Galiba buradan gelmiyorlar. Ananı sikeyim sizi. Puh ya.
Ne yapıyor lan?
Ha, onlar beni aldı. Önceleri gitti. Senin yerine Larry'i yolladılar. Bana yardım etsin diye ama edemedi.
Şey.
Dedim birini al yeter, ben diğerini alırım dedim. Piç öldü direkt.
Şerefsiz.
İkisi de orada. Amanı siktiklerim.
Sen kapat.
E, kısasa kısas. Kısas kısas çaça. Cüzdanda Yunus Emre. Portileri mor mor. Kırmızı şarabım var, bidon bidon.
Dördünü indiririm affetmem.
Adamsın. Arada şarkı şarkı
Drop vereyim.
olur. Arada şarkı da söylerim.
Ne istiyorsun?
A K. Ha pardon.
Sen aşağıdan git. Ben kapıyı açıp kapayacağım, odaklı olacağım. Sen pushlayacaksın anında.
Tamamdır. Tamam kanka. Mac'ten bizi bozar adamım.
Siki eli kaybedeceğiz. Benim taktiğimi izle gel. Pink çıktı sen. Gel gel gel. Öldüm ben, gel. Kur. Böyle. Ama ne yapacaksın? Her şey ben.
Aynen aynen.
Eğlenmeye girmedik mi zaten?
Evet tabii ki de.
Bak izle. Güzel silahştı yalnız, ben bayağı.
Eyvallah. Hayır ya. Bu kesin izliyor bence.
Olabilir.
Ya kafadan vuruyorum ama olmuyor işte be.
Sırf izle yazmak için hile açtı herhalde.
Mal.
Dur bir bakayım ben şuna. Bay bay arkadaşlar.